Merhaba arkadaşlar. Bugün yaptığımız seri denememizde en çok gene soru gelen soruları kısa bir video ile size anlatmak istiyorum. Mesela 15. soruyu çocuklar bugün çok getirdiler soru çözümünde. Hangisi diyor delta H değeri yanlış verilmiştir? Endotermik ve egzotermik olarak bulmamızı istiyor. Delta H'ı sıfırdan büyük olanlar endotermik, delta H sıfırdan küçük olanlara egzotermik diyoruz. Şimdi şuraya baktığımızda O2 molekülü katı halden gaz haline geçiyor. Katı halden gaz haline geçebilmesi için bunun ısı alması lazım. Dolayısıyla endotermik olması lazım. Bu ifade doğru oluyor. Şuna baktığımızda oksijen atomu oksijen iyonlaşmış ve elektron kopmuş bundan. Gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparılması için verilmesi gereken enerji iyonlaşma enerjisidir. O da endotermiktir arkadaşlar. Doğru. Şuna bakalım. Oksijen gazı oksijen sıvısına dönüşmüş. Gazdan sıvı hale geçmesi için dışarıya enerji vermesi lazım. O zaman bu da egzotermik olmalı. Doğru. Şuna bakalım. Gaz halindeki bir atom bir elektron yakaladı. -1 yüklü egzotermik diyoruz. Bu bir dursun. Bunu açıklayacağız. Şuna bakalım. Oksijen atomu, iki tane oksijen atomu birleşiyorlar. Oksijen molekülü oluşturuyorlar. Burada arkadaşlar bağ oluşumu var. Bağ oluşumu egzotermik olması lazım. Mesela tersini düşünün. O2 diyelim. Neye dönüşmüş? 2O'ya dönüşmüş. Böyle aklınızda daha kolay tutabilirsiniz. Bu bağ, burada bağ vardı. Burada artık yok. İki tane oksijen var. Bağ kırılmış. Bağı kırmak için enerji vermemiz gerekiyor. O zaman bağ kırılması endotermikse bağ oluşumunun ne olması lazım? Egzotermik olması lazım. Bu yüzden bu ifade yanlıştır. Atladığımız şıkka Denizli'ye bir daha bakalım. Gaz halindeki bir atom elektron alıyor. Bu şimdi elektron ilgisini ifade eder. Elektron ilgisi pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Burada bakacağız. Oksijen elektron almak ister mi? 6A'dadır. Evet, alıp 8'e benzemek ister. 8A'ya. Dolayısıyla bu istemli bir olay olduğu için egzotermik olması lazım diye bunu böyle yorumlayabiliriz. Dolayısıyla bu ifade doğrudur diyeceğiz. Burada yanlış olan Edirne olması lazım. Şu da 3-4 kere soruldu. Gene bir çözmek istiyorum. Çözümü kısa arkadaşlar. Burada tek adımda gerçekleşen bir tepkime var. R eşittir K çarpı X'in derişiminin karesi diyeceğiz. Katsayısı 2 olduğu için Y'nin derişiminin birinci kuvveti diyeceğiz. Hız sabitini K'yı 5 vermiş. Aynı sıcaklıkta X'in derişimi 0,1, 0,1'in karesi, Y'nin derişimi de 0,2 ise diyor. Buradaki tepkime hızı nedir? Direkt formül sorusu 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 buradan, 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 de buradan geliyor. Şunlar zaten 10 yapıyor. Şunu götürüyor. R eşittir 10 üzeri eksi 2 geliyor. Cevap Adana olacaktı arkadaşlar.
Şu soruya bakalım. Burada iyonlaşma enerjilerine bakarak atomların grup numaralarını bulabiliyorduk. En az 3,5 kat artışı gözlemlememiz lazım. Bunun mesela iki tane iyonlaşma enerjisi var. 3. ve 4. yok. Demek ki 3. ve 4. elektronu yok. O zaman bu iki elektronlu helyumdur. Yani 8A'da bulunan helyumdur diyebiliyoruz. Helyuma dikkat edin. İki tane iyonlaşma enerjisi vardır. 3. ve 4. yoktur. Ve yüksektir iyonlaşma enerjileri. Y'ye baktığımızda 700, 1400, 7700 şurada görünüyor artış. Bunun 2A'da olduğunu görüyoruz. 2 elektron koptuktan sonra keskin artış var. O zaman bu 2A'dadır. Şuna bakıyoruz 500, 800. Çoğu öğrencimiz artışı burada alıp 1A demiş. Şunu 600'e yakın bir değer olduğunu düşünürsek 6, 12, 18 3 katı gibi oluyor. 3,5 kat olmuyor. En az 3,5 kat ve üzeri olması lazım. O yüzden burası 1A değil arkadaşlar. Bu da değil. Burada baktığımızda 3,5 kat artış üzeri burayı görüyoruz. O zaman bunun ne olması lazım? 3A'da olması lazım. X'in temel elektron dağılımı S karedir. Evet, 8A'daki helyum arkadaşlar 1S2 ile biter. Bu doğrudur. Y periyodik sistemde IUPAC'a göre ikinci gruptadır. Şimdi Y 2A'dadır. IUPAC ve Amerikan sistemi. Amerikan sistemi bizim kullandığımız A'lı B'li sistem. IUPAC sistemi de her sütuna birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü grup, dördüncü grup, beşinci grup böyle demişler. O zaman 2A ikinci gruba denk geliyor. Y'ye de biz 2A dediğimize göre bu da doğrudur. Y ve Z aynı periyot elementi olabilir diyor. Biri 2A'da biri 3A'da aynı periyotta olabilirler. Burada bir sıkıntı yok. Olabilir yani, bir ihtimaldir. Doğru. Yani sonuçta biri 2A'da biri 3A'da yan yana olabilirler. Z elementi küresel simetriktir diyor. Şimdi Z'ye bakalım. Z'ye biz 3A dedik. 3A nasıl biter? S2P1 ile biter. Küresel simetri son orbitalin ya yarı dolu ya tam dolu olması durumudur. Bu ne yarı dolu ne de tam dolu. O yüzden bu olmaz arkadaşlar. Bunu atıyorum. O zaman 1, 2 ve 3 doğru cevap olacak. Cevabımız Denizli olacak. 18'e bakalım. 18'i dershanede sormayan kalmadı. Birkaç kişi kalmıştır herhalde. Onlar da buradaki videoda izleyebilirler diyebiliriz. Mesela 23 gram sodyum alınmış. 23 gram sodyum 1 moldür. Şöyle 1 mol aldığımı düşünelim. Bunun derişimi bilinmeyen 100 mililitre HCl çözeltisi tam verimli tepkime sonucu. Tam verimli diyor. Oluşan H2 gazın normal koşullardaki hacmi bu kadar litreymiş. Bu neye denk geliyor? 0,05 mole denk geliyor değil mi? NŞA'da. O zaman şuraya ne yazıyorum? 0,05 mol yazıyorum oluşmuş. Şimdi bakın böyle aldım ama sonuçta elimde net bir veri var. Bu kadar oluşmuş. Bundan 0,05 oluşabilmesi için bundan iki katı kadar, bakın 1'e yarısı harcanması lazım. Yani bunun iki katı ne yapar? 0,10 yapar. O zaman bundan 0,10 harcanması lazım. 1'e 1 olduğu için bundan da 0,10 harcanması lazım. Yani başlangıç, değişim, sonuç diyeceğiz. Buradan 0,9 kalıyor. Tam verimli olduğuna göre demek ki bu bitmemiş. O zaman bu bitecek. Bundan da ne kadar alınmış? 0,10 alınmış. Demek ki HNO3'ün arkadaşlar, HNO3'ün başlangıç derişimi 0,1'miş. 10 yani 0,10, 0,1 aynı şey. H artı ve NH3 diye ben bunu iyonlaştırdıysam, NO3 diye iyonlaştırırsam işte 0,1, 0,1 olacak. Burada Tabii bu bunun mol sayısı arkadaşlar. Biz bunu ne yapmamız lazım? 100 mililitre çözeltinin hacmini vermiş. Molariteyi bulmak için molarite eşittir N bölü V'den 0.1 mol bölü 100 mililitre olduğu için 0.1 hacmi bölmeniz lazım. O zaman burası arkadaşlar 1 molar oluyor. Yani 1 molar bu asitten alınmış. O zaman 1 molarda hidrojen iyonu derişimi var. Şimdi bize pH'ı soruyor. pH nasıl bulunuyor? pH eksi logaritma H artı iyonu derişimi. Yani H artı 1 molar olacak. Onun sıfırıncı kuvveti 1 değil mi? O zaman logaritmanın yani eksi logaritmasını aldığımızda pH'in ne gelmesi lazım? 0 gelmesi lazım. Birçok kişi 1 işaretledi. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Bu tehlikeli bir soru. Şunu da çok kişi sordu. Buna da bakalım. Bu da bayağı bir neredeyse yarı yarıya gelen her kişinin bana sorduğu sorulardan biri oldu. Periyodik sistemde aynı grupta bulunan X ve Y atomları diyor. Gazları, gerçek gazları diyor. Altını çizelim. Tamam, bunlar gerçek gaz, aynı grupta bulunuyorlar. Grubu şöyle olduğunu düşünürsem atom numarası X'in daha fazlaymış. O zaman X demek ki aşağıda. Gaz olarak yazdığım için X2 olarak yazayım. Bunu da Y2 olarak yazayım. Aynı grupta, bu daha alt periyotta, bu daha üst periyotta. Tamam. Aynı kapta birer mollerinin basınçları hangisi diyor X daha büyük Y'den olacak diyor. Şimdi normalde bunları ideal gaz alsaydım 1 mole 1 mol oldukları için bu basıncı P kadarsa bu da P kadar olacaktı. Basınçlar eşit olacaktı. Ama bunlar gerçek gaz olduğu için şöyle düşünmeniz lazım. Bunun molekül ağırlığı küçük Y'nin. Bununki büyük. Molekül ağırlığı küçük olan daha çok kabın çeperlerine basınç uygulayacak. Daha hızlıdır. Sağa sola daha çok çarptığı için PY'nin basıncı PX'ten büyük olacaktır. Molekül ağırlığı küçük olanın basıncı büyük olur gerçek gazlarda. Biz X'in büyük olmasını istiyoruz. O yüzden bu ifade gidiyor. Aynı koşullarda kritik sıcaklık. Şimdi bakın kimin için yorumlayalım? Mesela X için yorumlayalım. X için yorumluyorum. X'in molekül ağırlığı Y'ye göre nedir? Büyüktür. Molekül ağırlığı büyükse London etkileşimlerinin gücü de fazladır. Moleküller birbirine daha iyi tutunurlar. Daha iyi tutundukları için kaynama noktaları daha fazla olur. Bunu kaynatmak ne kadar zorsa gaz haline getirmek de o kadar zordur. O zaman bunun kritik sıcaklığı da o kadar yüksek olacak. Değil mi? Çünkü birbirine iyi tutunuyor. O zaman molekül ağırlığı büyük olanın kritik sıcaklığı da büyük olur. X'in molekül ağırlığı büyükse kritik sıcaklığı büyüktür. Doğru. Şimdi üçüncü ifadeye bakıyorum. Kritik sıcaklıkta sıvılaşması için gereken basınç. Faz diyagramını hatırlayın arkadaşlar. Şöyle bir şeydi. Su için şöyle çiziyorduk mesela. Şurası sıvıdan gaza geçiş değil mi? Şurası kritik sıcaklıktı. Bunun şöyle devam ettiğini düşün mesela. Bu sıcaklıkta T1'de kritik sıcaklıkta uyguladığım basınç P1 olsun. Grafik devam ediyor doğru orantılı olarak. O zaman T2'de uyguladığım basınçta ne olacaktır? P2 olacaktır. Kritik sıcaklığı ne kadar arttırırsam sıvılaşmak için uygulayacağım basınç da o kadar artacaktır. Yani kritik sıcaklığı yüksek olan X'in o zaman kritik basıncı da yüksek olacaktır. Bunu da ne diyebiliriz? X yüksektir Y'den diyebiliriz. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Buna dikkat edin. 2 ve 3 olabilir diyoruz.
25. soruya da bakalım. Bunu da bayağı soran oldu. Asetik asit ve X maddesi oluşan bir karışım aşırı miktarda Tollens çözeltisinden geçiriliyormuş. Şimdi Tollens nedir? Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisidir. Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi. Bu çözelti arkadaşlar kime etki eder? İki tane etki ettiği yer var. Uç alkin ve aldehitlere. Şimdi bakalım buradaki ipuçlarını yakalayacağız. Tollens'ten geçiriliyor. Tepkime sonucunda asetik asitin kütlesinde 6 gram artış oluyormuş. Şimdi asetik asitin kütlesi artıyor ama asetik asit bir asit olduğu için Tollens'te tepkime vermez. Uç alkin veya aldehit olması lazım. O zaman buradaki asetik asitin kütlesinin artışındaki sebep X olmalı. Peki bu X ne olabilir ki asetik asite dönüşsün Tollens varlığında? Şimdi şöyle bir tepkimemiz var bizim. Aldehitler bir basamak yükseltgenerek karboksil asitlere dönüşürler. Ve bu da reaksiyon sonucunda arkadaşlar neye dönüşmüş? CH3, CO, OH asetik asite dönüşmüş. Yani yükseltgenmiş. O zaman Tollens tepkimesinde şöyle bir mantık var. Gümüş iyonları, amonyaklı gümüş nitratın gümüş iyonlarını alacaksınız. Burada gümüş katısına dönüşür. Konu anlatımında mutlaka bakın buna. Burada gümüş iyonları indirgenir. Gümüş indirgendiyse bir şey de yükseltgenip karboksil asite dönüşmesi lazım. Peki kap-kes kodlaması var. Kısa videolarımda var, oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Aldehitler bir basamak yükseltgenirse karboksil asit oluşur. O zaman bu da kimin yükseltgenmesinden oluştu karboksil asit olduğuna göre aldehit. 2 karbonlu karboksilli asitten 2 karbonlu aldehite geri dönüyorum. CH3, CO, H. O zaman bu da asetaldehitmiş. Asetaldehit bir basamak yükseltgenip asetik asite dönüşmüş. Gümüş iyonları da indirgenmişler. Gümüş katısına, gümüş aynasına dönüşmüşler. Tollens'in mantığı bu. X maddesinin mol sayısı ne olabilir diyor. Şimdi buradaki artış diyor ki asitin kütlesi 6 gram artmış. 6 gram artmış. Şimdi bu asitin molekül ağırlığına baktığımızda 60 gram geliyor. Şuradan molünü bulursak N eşittir M bölü MA'da 6 gramsa bu. 60'a böldüğümde 0,1 mol olarak ben bu asiti buluyorum. O zaman X maddesinin mol sayısı bu 0,1 ise bu asit. Buradan gelecek aldehit de 0,1 mol olmalı. Bakın Tollens'te 1'e 2 oranı vardır. Tollens 0,2 mol oranında reaksiyona girmeli ama soruda onu sormuyor. Ona dikkat edin. Reaksiyonu yazamazsanız bile aldehit ve Tollens arasında 1'e 2 oran vardır. Burada oluşacak karboksilli asit ve aldehit arasında da 1'e 1 oran vardır. Bundan 0,1 mol oluştuysa bundan da 0,1 mol harcanması gerekiyor. Bunu soruyor bize X'i. O zaman 0,1 diyebiliriz bunu. Bir de şunu çözeyim arkadaşlar. Bunun da ikinci şıkkını çok sordunuz bize. Primer alkollerden oda koşullarında sulu çözeltileri için elektriği iletir. Bir kere alkoller ve şeker, şeker çözeltisi ve alkol çözeltisi iyon getirmediği için elektriği iletmezler arkadaşlar. Bunu bir kere kesinlikle anlayalım. Bu çok çok önemli bir bilgidir. İyonlaşmadığı için elektriği iletmiyorlar. Çok iyi çözünüyor suda ama hiç iyonlaşmıyor. Alkolün suda bir çözünme sınırı bile yok. Sınırsız çözünüyor ama sıfır iyonlaşıyor arkadaşlar.
Tamam, gelelim şuna. Tamamı sadece bir tane hidroksil grubu içerir. Şimdi primer alkole bakalım. Primer alkol ne demek? OH bağlı olacak karbona. OH'ın bağlı olduğu karbon kendisinden başka bir karbona bağlı olmalı. Yani orası görünmüyor mu? Şuraya yazayım. OH'ın bağlı olduğu karbon kendisinden başka bir karbona bağlı. Bu primer alkol olmalı. Yani şöyle yapabiliriz. O zaman CH3, CH2 şunun gibi bir şey. Şimdi bunu sadece bir tane hidroksil içerir. Tamam, böyle düşünürsem evet bu bir primer alkol, bir tane hidroksil içerir diyebilirim. Ama ben bunu şöyle yapsam mesela. Şuraya CH2 yapsam. Şuraya CH2 yapsam. Şurayı da OH eklesem. Şimdi bakıyorum OH'ın bağlı olduğu karbon yani bu. Kendisinden başka bir karbona bağlı. Bu primer uçtur. O zaman burası primer alkol ucudur. Doğru. Bir de şuna bakalım. OH'ın bağlı olduğu karbon yani bu. Kendisinden başka bir karbona bağlı. Bu da primer karbondur. O zaman bunun iki tane alkol ucu var. İkisi de primer uçtur. Gene primer alkoldür bu sonuçta. Yani burada şunu demek istiyoruz. Bir tane hidroksil grubu, hidroksil demek OH grubudur. Olacak diye bir kuralımız yok. O yüzden bunu almıyoruz. Asitlerle esterleşme tepkimesi verirler. Bu arkadaşlar çok önemli bir tepkime. Bunu adımız gibi bilmemiz lazım. Bir karboksilli asit bir alkolle birleştiğinde mesela hemen bir tane yazayım. CH3, CO, OH bu karboksilli asit olsun. CH3, OH olsun. Bu da bir alkol olsun. Karboksilli asit OH'ını verir. Alkol H'ını verir. Ve buradan H2O olarak ayrılır. Ana üründe şöyle bir şey oluşur. Karboksilli asiti şuraya yazarız. CH3, C, O. Karboksilli asitten şurası geldi ya. Şurası da alkoksi de alkolden geliyor. Şurayı aldım ve CH3 dedim. Bakın şurası karboksilli asitten gelen, şurası alkolden gelen. Şuna ester bağı denir. Hadi adlandırmasını sordu diyelim. Onu da yazalım. Bir karboksilli asitle bir alkolün oluşumundan ester oluşur. Doğru, doğru bir ifadedir bu. O zaman bunu doğru aldım. Bir de şuna bakalım. Adlandırması nasıl olur? Karboksilli asitten gelen şu tarafa arkadaşlar OAT eki alacağız. İki karbondan türediği için etanoat diyeceğiz. Etanoat. Peki bu etanoata kim bağlı? Bakın şurada metil bağlı. Metil etanoat. Metoksi demeyin. Şununla beraber almayın. Oat eki şunun hepsi olması lazım. Metil etanoattır. Bunun IUPAC adı. Özel adını sordu diyelim. Sormaz ama sorarsa genelde IUPAC adını soracağını düşünüyorum. Özel adını sordu diyelim. Şimdi bu etanoik asitten türemiş. Etanoik asitin özel adı asetik asittir. Asetik asidin metil esteri demeniz lazım.